Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sıfır yer çekimi güncellemesi geldi ve bu güncelleme biliyorsunuz ki yılda bir geliyor ve mükemmel şeyler geldi. Kıyafetler, kostümler, bir sürü şey geldi. Bence lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada şöyle bir açıklama getirmek istiyorum. Yağmur yanımda olmadığı zamanlar onun peti yanımda olacak arkadaşlar. Bu Yağmur'un peti ve Yağmur yanımda olmadığı zamanlar o benim yanımda olacak arkadaşlar. Şu an Yağmur yanımda olmadığı için peti yanımda. Bekletmeden videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir takım seç diyorum. Volt, Flame veya Leaf seçeceğim. Arkadaşlar ben şöyle bir şey demek istiyorum. Ben bütün e, bu sıfır yer çekimi güncellemelerini Volt seçtim. Çünkü Volt beni yansıtıyor. O yüzden şimdi ben tekrar Volt'u seçiyorum. Onayladım. Arkadaşlar dünya mükemmel. Dünya çok güzel olmuş. Arkadaşlar bakın, uygulamaların altına isimleri eklenmiş. Ve evet arkadaşlar, şimdi Yağmur bekliyorum ve Yağmur yanıma geldi. Şimdi arkadaşlar dünyayı gezeceğiz ve alışveriş yapacağız. Bakalım neler gelmiş, neler alabiliyoruz. Ve arkadaşlar yeni para gelmiş. Sıfır yer çekimi güncellemesi parası gelmiş arkadaşlar. Bakalım dükkandan onunla neler alınıyor. Bakın arkadaşlar, birinci, ikinci, üçüncü kupası altında iki bin yirmi beş yazıyor. Bakın güncelleme yeni geldiği için şu anda herkes sıfır sıfır sıfır, Flame sıfır, Volt sıfır ve Leaf sıfır. Burada mini oyunlar oynayarak harika ödüller kazanabilirsin. Sıfır pisti, Crazy Run, Do-, Sadık Dost Yürüyüşü, X D yarışı, robot, robot Alyansı ve yepyeni Mega Ramp. Arkadaşlar bu mini oyunları oynayarak ödüller kazanacağız. Bakın mesela şu anda bedava olarak bir tane şapka verdi bana. Ben hiçbir oyun oynamadım. Bunu ilk girdiğinizde alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bedava üst veriyor burada da. Çok güzelmiş. Evet şimdi buradan çıkıyorum. Nereye gitsek, nereye gitsek? Arkadaşlar dünya çok güzel olmuş. Burada da yağmur var. Güzel olmuş. Her yerde mavi, yeşil ve kırmızı renkler var. Çok güzel. Ben çok sevdim. Bakın arkadaşlar herkes sıfır sıfır sıfır. Evet arkadaşlar şimdi ben mini oyunları oynamaya gideceğim. Burada bir mini oyun vardı arkadaşlar. Ben bunu oynayacağım. Bu ne? Aa, ışık kapanmış sanırım. Neyse açılmıyor. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Evet şimdi bu mini oyunu oynayacağım arkadaşlar. Evet gidiyorum. Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Sizce kaç saniyede bitireceğim? Hadi bakalım tahmin edin. Ah, yosuna takıldım.
Evet, buradan da geçtim. Aa, burada bir tünel var arkadaşlar. Geçen sene böyle bir şey yoktu. Devam ediyorum. Ve bitirdim arkadaşlar. Kaç saniye? kırk iki saniye arkadaşlar. kırk saniye, kırk iki saniye diyenler doğru bildi. altı yüz altın kazandım. <gasps> Arkadaşlar yeni para. seksen tane yeni para kazandım. Evet. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar burada yüz elli tane yeni para kazandım ve iki bin tane de para kazandım. Şimdi markete gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar mükemmel şeyler gelmiş. Bakar mısınız şuna? Çok güzel. Bakın. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar aşağı iniyorum. <gasps> Yeni kostümler gelmiş. Volt'un, Flame'in ve Leaf'in çok güzel kostümleri gelmiş arkadaşlar. Ve kanatları var. Çok güzel. Bakar mısınız şuna? Kanadı var. Çok güzel. Bakın benim üstümde de böyle gözüküyor. Bu Flame'in, bu da Leaf'in arkadaşlar. Çok güzelmiş. Evet, şimdi devam ediyoruz. Yeni hayvanlar gelmiş. Çok güzel. Bakın arkadaşlar bu üç hayvan geçen sene gelmişti. Ama bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Volt kılıç dişi çok güzel bakın. Aa arkadaşlar bakın şuradaki üç tane pet satılmıyor burada. O zaman onlar en değerlileri. Bakın bunlar satılmıyor. Çok güzel. Eğer bundan alırsam inşallah o üçünden biri çıkar arkadaşlar. Evet, şimdi buradan çıkıyorum ve devam ediyorum. Arkadaşlar bahar güncellemesinde gelenler gidecek. yedi günü var. Ah arkadaşlar üç takımın da bedava şeyleri var. Bakın bu Leaf'in, bunu alalım. Bütün takımların kıyafetleri olsun. Üstü, altı ve şapkası. Çok güzelmiş. Şimdi Volt'unkini alıyorum. Şapkası, altı ve üstü. Bu sefer tam tersi geldi. Leaf'te ilk önce üç sonra altı sonra şapka gelmişti. Volt'ta şapka üst alt geldi. Alt ve üst, evet. Çok güzel. Arabalara bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu Leaf'e gelen şeyler çok güzelmiş arkadaşlar. Bu şekilde.
Bunlar da Flame'e gelen şeyler. Bunlar da Volts'a gelen şeyler. Çok güzel. Aa, yirmi beş bin liraya bir sürü şey veriyor arkadaşlar. Bakın çantasından tutun kulaklığına. Çok iyi. Bakar mısınız şunlara? Çok güzel. Bu da Flame'in arkadaşlar. Devam ediyorum. Bunlar indirime girmiş. Aa, bunlar yeni gelmiş <coughs> arkadaşlar. Bu ne? Dış süsü. Kapının önüne koyulan bir süs arkadaşlar. Ay, yanlışlıkla girdim. Arkadaşlar dans vakti, danslar gelmiş. Buster Bolts alacağım ben arkadaşlar. Buster Bolts. Tabii ki de bunu alacağım arkadaşlar. Çok güzel. Aa, yeni kostümler de gelmiş arkadaşlar. Bu geçen sene var mıydı? Ben olduğunu hatırlamıyorum. Bunlar tekrar gelmiş. Arkadaşlar Volts'un peti gelmiş. Pegasus. Şimşek Pegasus gelmiş. Kapibara gelmiş. Bunlar zaten vardı bu arada. Bu arada arkadaşlar ben bu Şimşek Pegasus'u elli bin lira, yani çok pahalı değil, çok ucuz da değil, orta bir fiyat. Arabalara bakar mısınız? Leaf'in, Flame'in ve Volt'un arabası. Bence en güzel Volt'un arkadaşlar. Arkadaşlar kutu gelmiş. Bir tane kutu alalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Ben şu petler için e, bir şey var orada arkadaşlar. İkinci. Ona, ondan istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Açıyorum. Cam çıktı. Sanki evimde çok cam yokmuş gibi cam çıktı arkadaşlar. Neyse. Ama en azından yani sıfır yerçekimi güncellemesine ait bir tane eşya mı oldu? Bakalım başka ne gelmiş? Başka kutu gelmemiş. Bunları da almayı, bunları da almayı unutmayalım arkadaşlar. yüz elli madalya ve iki bin para aldım. Şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir sürü madalya biriktirdim. Paramı biriktirdim. Ve şimdi e, alışveriş yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Baktığımız kıyafetlerden, kostümlerden bir sürü şey alacağız. Bu kostümler arkadaşlar üç bin beş yüz ama benim sekiz yüz tane madalyam var maalesef. Ondan alamıyoruz. Petlerden de bir şey alamıyoruz. Onlar iki bin beş yüzden başlıyor arkadaşlar. Şimdi Leaf'ten ben bir şey almak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü Leaf takımı tutmuyorum ama Volts'tan bir şeyler alacağım şimdi. Ne alabilirim?
Bakalım ne alabiliyorum. Aslında bu kıyafetten mi alsam acaba arkadaşlar? Bu yirmi beş bin liraymış gördüğünüz gibi. Ben bunu almayacağım arkadaşlar. Çünkü zaten bedava verilen şeyle aynı sayılır ve yirmi beş bin lira bana çok fazla geldi. O yüzden almayacağım. Bu çok güzelmiş. Bundan çok almak istiyorum ama sekiz yüz tane madalyam var ve daha fazla alamıyorum arkadaşlar. Günlük sınıra ulaştım. O yüzden bin tane madalya toplayamıyorum. Maalesef onu da alamıyorum. Ama Volt uçan kaykayı diye bir şey varmış. Bakın bu çok dikkatimi çekti. Bundan almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bundan alıyorum. Bakalım gelmişim arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar uçuyor ve arkasından böyle mavi baloncuk gibi şeyler çıkartıyor. Çok güzelmiş. Yağmurun etrafında dönüyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Ve otuz beş bin lira sadece. Biraz pahalı ama bakın elime alınca böyle kalkan gibi arkadaşlar. Çok güzel ve üstünde Volt'un simgesi var. Evet, şimdi alışverişe devam ediyoruz. Bakalım tekrar Volt'a gireceğim. Volt'tan bir şeyler daha alacağım arkadaşlar. Bakalım bu çok pahalı geldi. Bunu almayacağım. Bakalım başka ne alabiliyorum? Başka bir şey almayacağım arkadaşlar. Bu duvar kağıdı çok siyah ya. Bu ta hiç benlik değil arkadaşlar ve otuz bin lira. Yani o yüzden almayacağım. Leaf'in duvar kağıdı nasıl? Aynı arkadaşlar, bakın bu da siyah. Sadece üstünde Leaf'in sembolü var ve yeşil. Flame'inki de aynı arkadaşlar. Hepsi aynı. Siyah siyah siyah. Bakın bunda da kırmızı ve üstünde Flame'in sembolü var arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu çok güzelmiş ve yirmi bin liraymış arkadaşlar. Bunu almak istiyorum. Evet, bunu alıyorum. Kulaklık, şapka, alt, bir tane daha alt, etek, üst, kısa kollu tişört ve bayrak arkadaşlar çok güzelmiş. Koşu bandı. Arkadaşlar çok güzelmiş. Madalyalar. Bu sanırım bizi uçuruyor. Bu da uçuruyor ve arkadaşlar bakın bu da uçuruyor bizi. Ve rampa. Bu rampayla arkadaşlar bir şey yapalım mı sizinle birlikte? Ve Yağmur'la birlikte böyle bir evin içine böyle bir kaydırak gibi bir şey yapalım bununla. Ve Yağmur'la yarış yapalım arkadaşlar. Bunu istiyorsanız on like. Evet arkadaşlar, istiyorsanız on like atın ve bunu alıyorum kesinlikle.
Madalyalar bizi uçuran bir şey. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ve rampa çok güzel. Evet, bir tane yeter. İki tane almamıza gerek yok. Bu ne? Bu da kapının önüne konulan bir dış süs arkadaşlar. Oo, bu kırk bin lira çok fazla. Ve yani çok işe yarar bir şeyler yok. Sadece hepsinden on tane olduğu için biraz pahalı sanırım. Devam ediyorum. Arkadaşlar danslardan alalım. Evet. Buster Waltz'un dansını alacağım arkadaşlar. Buster Waltz'un iki tane dansı var. Sizce bunu mu almalıyım yoksa Buster Waltz'u mu almalıyım? Hmm. Benim içimden, içimden böyle Buster Waltz alsın geldi arkadaşlar. Siz görüyorsunuz şu anda. Bence bunu almalıyım. Evet, bakalım. Oh, çok güzel. Evet, bunu alıyorum. Buster Waltz. Arkadaşlar bu arada benim bir şüphem var. Bence üç takım yarışmayacak. üç takım glitch'e karşı yarışacağız arkadaşlar. Çünkü spoiler'da öyle diyordu ve sıfır yerçekimi güncellemesi bittikten sonra e, yıl dönümü güncellemesi gelecek arkadaşlar. Benim tahminimce, çünkü arkadaşlar burada Buster Waltz çok güzel. Buster Waltz. Ee, arkadaşlar çünkü e, bu sıfır yerçekimi güncellemesi Temmuz'da bitecek ve e, iki bin on dokuz on iki Temmuz'da da e, P K X D'nin yıl dönümü arkadaşlar. Bu yüzden bence bu güncellemeden sonra yıl dönümü güncellemesi gelecek. Sizin düşünceleriniz ne arkadaşlar? Evet, şimdi bir şeyler daha bakıyorum. Bunları görmemiştim. Çok güzel. Bakın mavi ve kırmızı bisiklet. Sanırım bunlar takımları temsil ediyor. Ve bunlar da takımların arabası. Çok güzel ve bu geçen sene vardı diye hatırlıyorum ben bu arabalar. Keşke yeni arabalar yapsalarmış. Ben bu kutudan bir tane daha alacağım arkadaşlar. Yok arkadaşlar, kutu yeni gelmiş mi diye baktım ama yok, yeni gelmemiş arkadaşlar. Kutu vardı. Legolar var içinde. Evet. Şimdi bundan bir tane daha alıyorum. Acaba yüz elmas mı alsam? Yok yok. on elması, evet. Aldım bir tane. Açıyorum şimdi. Arkadaşlar benim hiç mi şansım yok ya? Bu ne böyle yuvarlak plaka gibi bir şey. Bu ne acaba? Eve gidip bakmak istiyorum hemen bunun ne olduğuna. Evet arkadaşlar, şimdi eve girdim ve eşyaları deneyeceğiz sizlerle birlikte. En çok da dedim şu kutudan çıkan şu yuvarlak şey merak ediyorum. İlk önce onu deneyeceğim. Bakalım bu neymiş? Ben düz plaka gibi bir şey zannediyorum.
Aa arkadaşlar trambolinmiş. Çok güzel. Bakın arkadaşlar uzaydayız. Çünkü neden? Sıfır yerçekimi güncellemesi. Evet. Şimdi devam ediyorum. Diğer eşyalara bakacağız. Koşu bandını gerçekten çok merak ediyorum. Ya bence gerçekten koşmuyordur. Ama şimdi bakacağız. Arkadaşlar gerçekten koşuyor. Çok güzelmiş. Ben bunu gerçekten koşacağını düşünmüyordum. Gerçekten koşmaz diye tahmin ediyordum. Evet, şimdi diğer eşyaları yap deniyorum. Madalyalara bakalım. Madalyaların çok bir işlevi yok diye biliyorum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci, ikinci ve üçüncü madalyası bunun hiçbir özelliği yok. Şimdi devam ediyorum. Şu beni uçuruyor mu anlamadım. Şimdi ona bakacağım arkadaşlar. Hmm, aa. Arkadaşlar bu bizi uçuruyormuş. Ama bakın birkaç saniye sonra bizi kendiliğinden bırakıyor. Şimdi anladım. Evet arkadaşlar, evden çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada yeni bir ev gelecek ve yeni evimiz bu. Bu arada Yağmur da bizi burada bekliyor. Yeni gelecek olan evimiz bu arkadaşlar. Ee, ben bunun robot konuşmuyor. Ben bunun şuraya geleceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Bakın. Bence buraya gelecek. Arkadaşlarımızı davet ederek e, bu evi alabileceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.